Kıymetli Arapgir hemşehrilerim, geçmişten bugüne, kurulduğu günden bu yana birçok medeniyetlere ev sahipliği yapmış, birçok devletlere ev sahipliği yapmış. Arapgir ilçemiz, her santimetresinde buram buram tarih kokan kültür ve medeniyet şehri, birlik ve beraberlik şehri, kardeşlik şehri, güven şehri ve yine geçmişten bu yana birçok ulemalar yetiştirmiş, din alimleri yetiştirmiş, şairler, yazarlar yetiştirmiş ve yönetimin en üst kademelerine nitelikli insanlar, sadrazamlar, vezirler yetiştirmiş, paşalar diyarı Arapgir ilçemiz. Üzerinde yaşayanların iyi ki Arapgirliyim dediği, gurbetteki hemşehrilerimizin özlemle hasretini çektiği, Arapgirli olmayanların da keşke ben de Arapgirli olsam diye gıptayla baktığı cennet vatanımız Arapgir'imizi daha güzel yarınlara taşımak, çocuklarımıza, gelecek kuşaklara daha güzel bir Arapgir bırakmak, Cumhuriyetimizin 100. yılında ilçemizi yeniden ak belediyecilik ile taçlandırıp, gönül belediyeciliği ilkesiyle el ele, gönül gönüle Arapgir ilçemizin geleceğini beraber inşa ve ihya etmek için 31 Mart 2024 mahalli idareler seçimlerinde Arapgir'den belediye başkan aday adayı olmaya karar verdik ve bu talebimizi AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Kamil İnbaşı Başkanıma iletiyoruz. Bu konuda tüm hemşehrilerimizin destek ve dualarını umuyor. Hepinizi saygıyla ve hürmetle selamlıyorum.
Bugün itibariyle Sadık Başkanımızın başvurusunu aldık, kabul ediyoruz. İnşallah hayırlı uğurlu olsun ilçemiz adına. Kendisine tebrik ediyorum, başarılar diliyorum.
Teşekkürler.